Hep soldan çekiyorum.
Seçil Hanım merhaba.
Merhabalar.
Çok beyaz görüyoruz sizi ama
Beyaz mı? <laughs> Dört seans solaryuma girdim. Şimdi yine solaryuma gidiyorum.
neden güneşten bir şey mi yapıyorsunuz?
Ee, güneşe çok fazla çıkamıyorum. Solaryuma da beş dakika beş dakika artık şu beyazlığımdan kurtulayım istiyorum.
Neden güneşe çıkamıyorsunuz ya?
Alerji yapıyor.
Ee,
Evet, dokunuyor.
neler yapıyorsunuz? Yazın neler yaptınız tatil şey?
Yazın bol bol tatil yaptım. Bol bol gezdim. Ee, bol bol arkadaşlarıma zaman ayırdım. Şimdi Eylül itibariyle tekrardan sahneler başlıyor.
Ee, İstanbul'da mı sahne? Türkiye genelinde sahne alacaksınız.
Evet, yani çeşitli yerlerde programlarımız devam edecek.
Nedir? Yeni şarkılar var mı? Onlar biraz bahsedebilir misin?
Ee, yeni şarkı değil de albümden, ım, albümden bir şarkıma tekrar klip çekmek istiyorum Eylül ayında.
Neden?
Slow bir şarkıma.
Tekrar. Çektiniz, beğenmediniz mi?
Hayır, tekrar derken özür dilerim, yanlış ifade ettim. Ee, yani albümden bir şarkıya klip çekmek istiyorum.
Hangi şarkı acaba?
Ee, sanırım Ağzı Bozuk olacak.
Nasıl bir şarkı bu ağzı bozuk diye?
<laughs> Güzel, güzel bir şarkı. Dinleyin.
Siz mi yazdınız?
Bu Yıldız Tilbe'ye soruyorlar ya hani albüm yaptınız mı diye. Geçen hafta kadının albümü çıkmış. Şimdi o soru gibi oldu sizin sorunuzda.
<laughs> Yok hayır ya.
Güzel bir şarkı. Ağzı Bozuk güzel bir şarkı.
Siz mi yazdınız yani?
Evet evet, söz müzik bana ait.
Nasıl? Hikayesi nedir yani mesela?
Hikayesi bütün şarkılar gibi ya.
Yani,
Yazdım, içimden geldi yazdım.
yani böyle insanlara birisine gönderme mi var yoksa hani böyle genel ağzı bozuk.
Yok, hayır. Yok. Yine yaşadığım duygulara göre.
Biz de
Yaşanılmış bir şey mi?
Yani yaşamadığınız veya, veya bir başkasının yaşamadığı bir şeyi kaleme almak biraz zor bir iş. Yani ya yaşamışımdır ya arkadaşlarım yaşamıştır, çevrem yaşamıştır. Muhakkak yaşanılan bir şeydir.
siz şarkı sözleri de yazıyorsunuz. Bu çoğu sanatçıya göre artı bir şey.
Evet. Evet.
Ee, nasıl bu? Yani sonradan edinilmiş mi yoksa devam e,
Yok yok, çocukluğumdan beri. Hep yazıyordum.
hep yazıyor.
Hep deliydim yani.
Bunun artısı ne oluyor sizin için?
Artısı besteye para vermiyorsun. <laughs> Ve şaka bir yana tabii ki. Artısı yani yaşadığım duygular daha güzel. Artı ne olabilir ki yani?
Hmm. Peki son dönemde çok konuşuluyor da e, bir sürü sanatçıya da sorduk. Bu kostümler sahnelerde işte bu tartışmanın neresindesiniz siz? Yani nasıl değerlendiriyorsunuz? İşte bu toplumsal bir sorun mudur böyle yaklaşımlar yoksa hani gerçeklik payı var mı? Ya da çok fazla mı abartılıyor?
Kıyafet evet toplumsal bir sorun olabilir. Yani toplumsal bir sorun değildir demek yanlış olur ama bunun karar merci de halk değildir diye düşünüyorum. Yani hani Atatürk de bir kıyafet kanunu yapmış biliyorsunuz. Yani bir, bir kanun var, evet doğru. Ama e, herkes nasıl istiyorsa öyle giyinsin taraftarıyım.
Bu e, ülke olarak geri kaldığımızı mı gösteriyor bazı konularda?
Olur mu canım? Kıyafetle geri kalmışlığın Eee, bence
Yok hayır. Avrupa'da mesela bir sanatçı mesela sahne şovlarında mesela absürt şeyler yapıyorlar. Onlara biz izliyoruz sadece, paylaşıyoruz falan.
Ama onlar sahnede şov yapıyor. Yani bir bir görs eee, bir ko- koreografinin içinde, eee, bir şey sunuyorlar bize. Neyse ben çok konuşmayayım çünkü <chuckles> fikir ortaya çıkacak.
İşte onu çıkarmak için çalışıyorum.
Eee
<laughs>
Çok konuşmak istemiyorum. Herkes istediğini yapsın.
Bu polemikten uzak durmaya çalışıyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Ya, benim tek yapmak istediğim şey gerçekten müzik.
Müzik.
Evet.
Son dönemde bir de aşk dedikodusu çıktı da hani doğru mudur değil midir onu soralım.
Yok. Yok, hayır. Hayır.
Doğruluk payı yok.
Yani bir, eee, bir tanışma, bir arkadaşlık, evet, bir görüşme oldu ama yok, sonrasında bir şey olmadı.
Peki, teşekkür ederiz.
İyi hayırlısı olsun. Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok sağ olun.
İyi çalışmalar.
İyi günler.